Arkadaşlar bir de oyuncak aldık.
Evet, Mira'nın oyuncaklarının kutu açılışını yapıyoruz arkadaşlar şimdi.
Şimdi açacağız.
Evet, Mira ile açıyoruz. Hadi bakalım anneciğim. Evet, göster bize.
Onu da açalım. Bunu da.
Bize onu göster önce. Öncelikle onu göster bize böyle.
Nerede? Nereden açılıyor?
Aman tanrım, çok güzel bir lol.
Nereden açılıyor? Nereden açılıyor?
Evet, bakalım nereden açılıyor. Evet, aç bakalım anneciğim. Aman tanrım. Mira neler çıktı içinden. Şunlara bakar mısınız arkadaşlar?
Bunu da açalım.
Nasıl güzel. Bunları şimdi yerleştireceğiz hep beraber.
Açalım.
Mira bunu da açalım. Bunda da bir şeyler var. Bu da çantasının ipi. Bunu şöyle kenara alalım. Bu da şu anda LOL bebeğimizin masasının kurulmuş hali.
Evet.
Mira çok beğendi.
Ben makas.
Şimdi Elsa'yı açacağız. Bunları şöyle kenara çekelim anneciğim. Bunları tamamen sonra açacağız. Bir de bunu açalım. Arkadaşlar ilk önce göstermek ister misin? Aman tanrım, nasıl güzel sesi.
Açalım.
Evet, buradan aç istersen. Miracığım çek böyle. İçinden oyuncağını ben de yardım ediyorum Mira'ya.
Çekemedim.
Evet, çekiyor şimdi Mira, çıkacak. Çek anneciğim, ben tutayım kutusundan. Çek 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 çek. Az kaldı. Evet, onu da çıkartmayı başardık. Şimdi arkadaşlar bunu böyle koyuyoruz. Bunun içine diziyoruz ne var ne yoksa. Bu castle ayakta duruyor ve burada onun çeşitli eşyaları var. Mira ayağa kaldır onu, bir de ayakta görelim.
Aa, Elsa nerede? Elsa.
Elsa da içinde. Şimdi onu da çıkartacağız. Böyle kapanınca castle oluyor bu. Çok güzel.
Keselim.
Şimdi bunları da çıkartacağız.
Elsa.
Hadi bir arkadaşlara bay bay yap. Biz bunları tamamlayalım.
Bay bay arkadaşlar.
Arkadaşlar böyle videoların devamının gelmesi için kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın videolarımızı.
Elsa. Elsa. Unutmayın.
Bay bay.